Özellikle pandemi döneminde her birimiz evlerde daha sık zaman geçirdiğimiz için ev dekorasyonu ve tekstili daha fazla önem kazanıyor. Sıradaki konuğumuz ev tekstil sektörünün önde gelen isimlerinden İlker Sağ. Sektörün durumunu değerlendirdiğimiz röportaj var sırada.
Buyurun İlker Bey, söz sizde.
Öncelikle e, hoş geldiniz diyorum size. bin dokuz yüz yetmiş İstanbul doğumluyum. E, ilk ve orta öğrenimi İstanbul'da bitirdim. Daha sonra babamın işi dolayısıyla Bursa'ya yerleştik. on dört yaşında e, Bursa Kapalı Çarşı'da tezgahtarlık yaparak başladım. Aynı zamanda da e, okuluma devam ettim. Daha sonraki aşamalarda işte ailemizin e, maddi imkansızlıktan dolayı okulumu bırakmak zorunda kaldım. E, daha sonraki e, zaman sürecinde ticarete ufak ufak atılım yaptık. Askerliğimizi yaptık, geldik. Tezgahtarlığa yine devam ettik. Daha sonra e, giyim sektörüne el attık.
Peki ev tekstil ürünlerine adım nasıl attınız? Markanızın serüveni nasıl başladı?
Ev tekstil e, sektörüne aslında e, biraz e, farklı bir yaklaşım göstereceğim. Aslında e, ev tekstil sektörüne ben e, pazarlardan girdim. Yani direkt Türk insanının e, son alıcı, son alıcı, alıcısının olduğu yerde başladım.
Direkt kullanıcıya hitap ettiniz ilk başlarda. Hı hı.
E, tabii bu zaman zarfı bayağı bir eski, yani sene bin dokuz yüz doksan yedi yıllarında başladım diyebilirim. E, evet.
Uzun yıllardır sektördesiniz.
E, ilk önce e, Bursa'da tanınmış bir havlu firmasının ürünlerini elden, Bursa'dan alıp elden İstanbul'da satarak başladım. Daha sonra e, annelerimiz ve ninelerimiz daha iyi bilirler. E, el işi dantel masa örtülerini, örnek vereyim ben size mesela kanser diye tabir ettiğimiz masa örtülerini Bursa'dan ve Gönen'den toplayıp İstanbul'da e, pazarlarda satarak başlamaya başladık.
Vazgeçilmezler.
Tabii işin içine yavaş yavaş girdikten sonra hep bir üretim e, yapma bir hayalim vardı. E, Bursa'da küçücük bir atölye açtım. E, bu atölyede e, Bursa'daki büyük marka olmuş perde fabrikalarının e, geri dönüşümü Olmayan, yani e, e, evet bir A diye sınıflandıracağımız ürünleri, perde ürünlerini kendi küçük atölyemde dikerek işte fiskos masası, runner örtüsü gibi İstanbul'un e, büyük pazarlarında diyeyim, isim versem Kadıköy pazarı, Salı pazarı, efendime söyleyeyim Bakırköy Cumartesi pazarı, çok iyi bilirler beni o zamanlarda.
Kullanılmayacak. Hı hı. Hı hı.
Etiler pazarına dahi çıktım. E, Etiler pazarı o zamanlar orada şu an Ak Merkez'in olduğu yerde Ak Merkez yoktu. Sosyete pazarı diye geçerdi orada.
<laughs> Evet.
Orada küçücük tezgah kiralıyordum. E, hatırlıyorsam e, günlük yüz dolardı.
Hı hı.
Küçücük bir yerde, bir metrekarelik bir yerde e, büyük riske girerek o zamanki dönemde e, ürün satmaya başladım ve o günü oradan kar ettim.
Ama siz sanıyorum ürünlerinizi erkenden satıp bitiriyordunuz.
Evet, evet.
Akşama kalmıyordu bile.
Evet, yani İstanbul'un e, muhtelif pazarlarında, iyi pazarlarında yer, yer edinmeye başladım. O zaman arabam da yoktu. Valizlerle, çantalarla e, getiriyorduk. Sonra İstanbul'da küçük bir depo tuttum. E, bir araba aldım. E, Bursa'da ürettiğim e, büyük fabrikaların çöpe attığı malları tonla, kiloyla alıp onları içinden modellerin tasarımlarının güzel yerlerini kesip güzel ölçülerde İstanbul'da, e, pazarlarda e, masa örtüsü, e, runner, buzdolabı örtüsü, bu, bu tarz şeyler yaparak yaklaşık üç dört sene e, bayağı bir yol yaptım.
Onları da değerlendirmiş oldunuz bir yandan aslında.
Aynen öyle. Hatta marka olmuş bir fabrikanın sahibi kendi fabrikasından e, çıkan atıl ürünlerinin pazarlarda eşi görmüş ve e, kendi e, imalat bünyesindeki depo sorumlularını benim yüzümden işten çıkartmıştı.
<laughs>
Benim ürünlerim Amerika'ya gidiyor. Neden pazarda gördüm ben bunu diye.
O zaman da böyle bir karmaşıklık yaşandı.
Ve o, o zamanki o zamanki tarihlerde tarihlerde e, firma e, bunu yeni tasarımlar yapıyor. Amerika ağırlıklı ihracat yapıyor ve o Amerika'ya gitmeden mallarının e, hatalarını, defolarını pazarda ürün olarak görünce görünce adam e, imalattan sorumlu, depo sorumlularını falan işten çıkarttığını biliyorum.
Hı hı. Görüyorlardı.
Daha sonra o fabrikayla mal alamamıştım. E, böyle başladık. Yani ev tekstiline. E, iki bin ikide evlendim. iki bin üçte bir tane çocuğum oldu. E, oğlan bir çocuğu oldu. E, doğum esnasında e, komplikasyonlar gelişti. Bu da bizi şimdi e, evladım e, hastanede yattı bir yoğun bakımda bir on beş gün.
Hı hı. Geçmiş olsun diyorum tekrardan.
Teşekkür ederim, sağ olun. E, bu dönemler biraz zor geçti bizim için.
İlla ki.
Bizim için. E, işi daha çok ikinci plana atmaya başladık. E, daha çok ev, evladımızın sağlığıyla ilgili ne yapabiliriz? O hastane senin, bu hastane benim. Belli bir zaman koşturduk. Ama baktık ki çaresi yok.
E, bu zaman zarfında tabii ki e, işlerimiz, güçlerimizi tabii ki takip etmemekten dolayı, ikinci plana attığımızdan dolayı bozulmaya başladı. Ve o zamanki ülkemizdeki e, ekonomik krizler devreye girdi. Her şey arkası arkasıya gelince bir anda e, her şey sıfıra döndü. Ben o, o, zaman, o zamanlarda sene iki bin dört iki bin beş senelerinde falan bu ev tekstili sektöründen biraz uzaklaşmak zorunda kaldım. Belli bir ara verdim. Daha sonra tekrardan e, bir arkadaşımın bana e, iş teklif etmesinden sonra tekrardan girdim. beş sene bir çalışma hayatım oldu. Hı hı. Özel bir firmada. Yine ev tekstiliyle alakalı. Toptan parakende olarak. E, daha sonra e, kendi kendime karar verdim. Çünkü hayallerim vardı işle alakalı. Karar verdim. Çalıştığım firmadan e, ceketimi alıp çıktım. Sonra küçücük bir sermayeyle tekrardan atölye kurmaya karar verdim.
Keskin bir karar olmuş aslında.
Evet, keskin bir karar oldu ve bu sefer kesinlikle ve hızlı gitmeye başladım. iki bin on senesinden sonra piyasadaki e, büyük firmaların mutfak tarafında kalarak kendi tasarladığım ürünleri onlara kendi markası adı altında satmaya başladım.
Ama sonra e, kendi hedefleriniz doğrultusunda da kendi markanızı oluşturdunuz.
Evet, evet. Bu böyle bir dört sene, beş sene geçti. Hı hı. Daha sonraki aşamalarda kendi markamı oluşturmaya başladım. Arkasından e, kendi markamızı oluşturduk. Kapalı çarşıda tezgahtarlık yaptığım civarında kendime parakende dükkanı açtım.
Nereden nereye diyoruz gerçekten de.
Evet, evet. Hayal ettiğim hedeflere çok çabuk e, ulaşmaya başladım. Hı hı. Tabii ki bu ulaşırken tabii ki yılların verdiği e, tecrübe, emek, çalışmakla oluyor bazı şeyler.
Ve emek.
Hı hı. E, onların yavaş yavaş meyvelerini almaya başladım. Daha sonra e, atölyelerimizi e, büyütmeye başladık. Yanımızda çalışan kadro genişledi. on yedi kişiye falan çıktık. Hı hı. Bu sefer gene ürün yelpazemizi genişlettik. Fuarlara çıkmaya başladık. Yurt dışı ziyaretlerimiz oldu.
Öyleyse biraz da ürün yelpazenize değinelim.
Tabii.
Koleksiyonlarınızda hangi ürünler yer alıyor İlker Bey?
E, şimdi bizim e, ürünlerim, ürün yelpazemiz genel, genellikle e, Türk insanının, Türk e, insanının, özellikle bayanlarımızın evdeki e, mobilyalarının e, renk durumuna göre, perdelerinin renk uyumuna göre bizim e, onlara sunduğumuz salon takımları, masa örtüleri, yatak örtüleri, pike örtüleri gibi altı yedi kalemde ürün çıkartıyoruz. Ve bu ürünler renk uyumu, desen uyumu kendimiz tasarlıyoruz. İşte hangi renkler o sene trend olmuşsa ona yakın ürünler çıkartmaya çalışıyoruz.
Peki bu sene hangi renkler trend?
Siyah biliyorsunuz e, iyi bir renktir.
Kesinlikle her zaman vazgeçilmezdir siyah.
Siyah, e, işte füme rengi, siyah rengi, beyaz zaten e, hı hı. her zaman tercih edilen bir renk. Sektörümüz daha çok ev tekstilinde komplike bir sektör aslında. Yani mobilya, e, perde, e, ev dizaynı hepsi aynı anda kendi kendine şekilleniyor.
Hı hı.
Uyum içinde olarak aslında şekilleniyor.
Tabii. Çünkü bir bayan evine eşya aldığı zaman duvarındaki renginin, perdesinin renginin, mobilyasının rengine göre bir ürün seçiyor ve modeli de ona göre seçiyor.
Bu seçimlerde peki,
Bayanlarımız bu konuda çok titiz, çok araştırmacı ve zevkli.
bu seçimlerde peki sizler de yardımcı oluyor musunuz?
Biz de yardımcı oluyoruz. Nasıl yardımcı oluyoruz? Biz de genelde son alıcıya hitap ettiğimiz için biz de e, mobilya tasarımının renk, renklerine göre, ev içi dekorasyonun renklerine göre ürünlerimizi çeşitlendirmeye çalışıyoruz.
Peki öyleyse bizlere kreasyon ekibinizden, çalışma ekibinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii bizim yaklaşık bir yirmi beş otuz kişilik bir kadromuz var. Biz bir ürünü çıkartmadan önce karşılıklı otururuz. Desencimiz, nakışçımız, işte atölye bölümünde olan ustalarımız, o ürün üzerinde renk uyumu, desen uyumu çalışmasını yaparız. Daha sonra demo çalışması yaparız. Ama bir Ar-Ge diyorlar zaten. Hı hı. Sonra bir deneme yaparız. Baktık beğeniliyor. İlk önce kendimiz beğeniriz. Hı hı. Elemanlarıma gösteririm. Bütün elemanlarım bakar. Daha sonra e, parakende dükkanıma e, demo numune bazında ürün yapıp gönderirim. Orada bir ay ürünü satışındaki e, arz talep meselesine e, takip ederiz. Ha, baktık e, ürün tutuluyor. Bu sefer ürünü e, daha hızlı bir şekilde ve adetli bir şekilde üretiriz.
Peki son zamanlarda en çok tercih edilen modelleriniz, tasarımlarınız hangisi oldu?
Aslına bakarsanız bizim modellerimiz, e, ürün yelpazemiz bayağı geniştir. E, belki çekim, çekim yapacaksınız, göreceksiniz.
Onu gerçekten görebiliyorum. Evet.
E, bunda bir e, şu model hızlı gidiyor, şu model yavaş e, gidiyor diyemem.
Hı hı.
Bütün modellerimiz yaklaşık yüze yakın modelimiz var yani ortalama. Hepsinin gittiğine ben kendim inanıyorum. Çünkü bir ürünü yaparken kendim çok inanarak yapıyorum. İnanmadığım ürünü zaten vitrine koymam.
Süpersiniz öyleyse. Peki tüm bu ürünlerin kalitesi açısından neler söylemek istersiniz?
Biraz e, piyasadaki firmalara göre önde olmamızın tek sebebi kaliteden hiçbir şekilde ödün vermiyoruz. Kullandığımız kumaş e, materyalleri e, Bursa'nın kalite olmuş fabrikaların ürünlerini kullanıyoruz, kumaşlarını kullanıyoruz. Kendi parkurumuzda nakış bünyemiz var. Nakışları kalitesi, ip kalitesi hepsi üst noktadadır. Zaten e, müşterilerin bize geri dönüşünden bunlar yeterince ortada.
E, Peki sektörle kıyaslayacak olursak farkınız noktasında neler söylemek istersiniz? Bunca yıldır sektörde nasıl var olmayı başardınız?
E, şimdi şöyle, e, benim aşağı yukarı bir otuz senelik bir e, tecrübem var.
Tecrübe var. Evet.
Yaptığım işte e, ticarette, özellikle Türkiye'de ve dünyada bizim e, yerli e, ve Türk girişimciler biraz cesaretlidir. Risk almayı sever. Bu e, ticarette risk alabildiğin kadar zaten yol kat edersiniz. Şimdi ben otuz senelik bir birikimim var. Gündemdeki e, trendi yakalamaya çalışıyorsun. Tabii bayağı bir emek var bunun altında. Tecrübe, dürüstlük ve inançla oluyor.
Biraz da bir kumaşta olması gereken niteliklere değinmek istiyorum. Sizin kumaşlarınız tüm bu nitelikleri karşılayabiliyor mu?
E, karşılıyor çünkü kumaşlarımıza, kullandığımız kumaşa çok güveniyorum. Çünkü e, kendi e, sektöründe Türkiye'nin en iyi e, fabrikalarda çalışıyorum ben. Hı hı. E, onların kalitesinden emin olduğum için zaten e, bizim kendi bünyemizde bir kalite kontrol ekibimiz var. İster istemez e, kumaşlarda yüzde iki gibi, yüzde üç gibi bir hata payı çıkar.
Hı hı.
Bunun boyahane safhası var, üretim dokuma safhası var. Muhakkak çıkar.
Peki İlker Bey, ekran başındaki izleyicilerimiz evleri için tekstil ürünleri almak istedikleri zaman nelere dikkat etmeliler?
E, bayanlarımız zaten kaliteyi seçmesini çok iyi biliyorlar.
Hı hı.
Ama pazarda olsun ama mağazada olsun. Çok titiz, titiz davranıyorlar. O yüzden e, o, o yönden e, bir endişemiz yok. E, zaten e, bizim izleyicilerimiz neyi, nerede, ne zaman alacaklarını çok iyi biliyorlar.
Biliyorlar diyorsunuz. Siz de bu yüzden tercih ediliyorsunuz diyebiliriz aslında. Uzun zamandır ev tekstil sektöründesiniz İlker Bey. Peki sektörü değerlendirmemiz gerekirse neler söylemek istersiniz? Ee, sektörde kendinizi nasıl konumlandırırsınız?
Dünyada ev tekstili sektöründe Türkiye olarak konumuz ve yerimiz gayet iyi. Ev tekstili sektöründe son yıllarda e, büyük e, gelişmeler oldu. Kalite odaklı, ürün yelpazesi e, geniş ve e, sürekli yenilik yapan bir sektör. Kendim adıma konuşacak olursam ev tekstili sektöründe dünyada e, ilk üçe oynayabiliyoruz diyebilirim.
Konum olarak da çok önemli bir yerde olduğunuzu belirttiniz. Bursa gerçekten ilk sıralarda yer alıyor.
Evet.
Denizli de bununla birlikte geliyor aslında.
Evet.
Bursa hakkında neler söylemek istersiniz peki bu noktada?
Bursa e, ev tekstili sektöründe olsun, konfeksiyon olsun, tekstilin aslında Ar-Ge şehri. Çok değerli ve kıymetli firmalar var Bursa'mızda. Hı hı. Dünyaya açılan firmalarımız var. E, bütün e, Avrupa, e, Amerika, Orta Doğu, Asya kıtasına hükmeden bir hı hı. şehir Bursa aslında. E, bazı eksiklerimiz var ama en büyük avantajımız zaten e, İstanbul'a e, çok yakın bir şehir Bursa.
Hı hı.
Evet, lokasyonu çok önemli.
Lokasyon çok önemli gerçekten.
Özellikle bu pandemiden sonra Nisan ve Mayıs aylarında birçok sektörde olduğu gibi e, bizim e, içinde bulunduğumuz sektörün de büyük bir atılım yapacağına inanıyorum.
Tüm bunlara ek olarak son zamanlarda yeni bir marka oluşturdunuz. E, bu markadan da biraz bahsetmenizi istiyorum bizlere.
Şimdi şöyle söyleyeyim, e, markamın üzerinde zaten e, Türk İşi Home yazıyor. Yani ülkemi çok sevdiğim için Türk işi olmasını istedim.
Hı hı.
Yani çoğu firma yabancı markalar alıyor mesela değişik değişik isimlerde. Hı hı. Ben sadece markamın üzerinde C B B diye bir üç harf koydum. Evet. Onlar zaten benim çocuklarımın isimlerinin baş harfleri.
Belirtmek ister misiniz burada?
Ee, tabii Cenker, Berker, Bade.
Çok güzel. Onlara da buradan sevgilerimizi yollayalım.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sohbetimizi de sonlandıralım böylece İlker Bey.
Tamam.
Son olarak ekranları başında bizleri izleyen izleyicilerimize söylemek isteyecekleriniz neler olacak?
Ülkemizin ve dünyanın içinde bulunduğu bu pandemi sürecinin En kısa zamanda nihayete ermesini, tekrardan e, sağlıklı, huzurlu ve mutlu yıllar geçirmemizi temenni ediyorum.
Firma sahibi İlker Sağır'la sohbetimizi böylelikle noktalıyoruz. Bizler Lifestyle ailesi olarak farklı hikayeler aramaya devam ediyoruz. Sizlerin de hikayelerine ortak olmamızı istiyorsanız bizlerle iletişime geçin. Çünkü biz sizlerle bir araya gelmek, çalışmalarınızı paylaşmak için sabırsızlanıyoruz.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.